Kaptanım, bir programınızı, ekibinizi bir bize anlatır mısınız?
Evet. Merhabalar, biz Script Robotics takımıyız. E, takımımız yaklaşık beş ay önce kuruldu ve e, herkesin kabiliyetine göre görevlendirmeler yapıldı. E, şöyle ki takımda iki tane mekanik bulunuyor, bir tane yazılımcı, bir tane mühendislik defteri yazıcımız bulunuyor. E, aslında buradaki önemli nokta bir bütün olarak hareket edip görevleri en iyi şekilde yerine getirmek. Biz e, gün içinde e, bir görev dağılımı yapıyoruz ve bu görev dağılımına göre sistemli bir e, çalışma ortaya koyuyoruz. E, bir kişi bir işini eksik yaparsa bundan tüm takım etkileniyor. Çünkü bir bütün olduğunuzda bu ödüller size layık görülüyor. E, buradaki amacımız da bizim her zaman bir bütün olmaktı ve bunu başardık. Excellence ödülünü kazandık. E, Türkiye Şampiyonası'nda bu ödülü aldığınızda e, Amerika'da Türkiye temsil etme hakkı kazanıyorsunuz. Ve bu yüzden de biz çok mutluyuz ve Amerika'da ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğimize inanıyoruz.
Güzel. İlave edeceğiniz bir şey var mı hanımefendi? Ekip ruhunda bir şey ilave.
Var mı?
Sizde? Adınız ne?
Şevval.
Şevval sizin?
Gülfem.
Gülfen sizin?
Şevval.
Şevval.
Lale.
İki tane Şevval var burada. İkiniz rakip olmayasınız birbirinize. Peki o zaman Amerika dönüşünüzü dört gözle bekleyeceğiz.
Tamamdır.
Bir de sizi Amerika'ya birlikte uğurlayacağız.
Tamamdır.
Şimdiden bol şans diliyoruz.